Pastayı ve yapmayı sevenlere merhabalar. Bir Fransız pastası olan Paris Brest'i haydi gelin birlikte yapalım. Tereyağı ve suyu bir tencerede kaynatalım. Ununu ekleyip karıştırarak pişirelim. Hamur toparlanmaya başlayınca ocağı kapatalım ve soğumaya bırakalım. Daha sonra mikserimizi alıp iyice karıştıralım. Bir kenarda 4 yumurtayı kırıp çırpalım. Bu karışımı mikserdeki hamurumuza yavaş yavaş yedirerek boşaltalım. Hamur ve yumurta iyice karışsın. Evet, iyice karıştıktan sonra mikseri kapatıp hamuru bir sıkma torbasına boşaltalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yuvarlak şekil vererek sıkalım. Üzerlerine yumurta sarısı sürüp badem kırıkları koyalım. 175 derece ısınmış fırında üzerleri hafif kızarana kadar pişirelim. İsterseniz bu şekilde daha kalınını da yapabilirsiniz. Kreması için sütümüzden yarım bardak alıp krem şanti ile karıştırıp dolaba kaldıralım. Unu ve nişastayı eleyip kalan sütün bir kısmını ekleyip karıştıralım. Daha sonra kalan sütün içine ilave ederek şekerini, vanilyasını atıp karıştıralım ve pişirelim. Bu arada sütümüzü karıştırmadan önce yarım bardak alıp krem şantiyle karıştırıp dolaba kaldıralım. Kremamız biraz koyulaşana kadar kaynatmaya devam edelim. Bu şekilde bir kıvam aldıktan sonra ocağı kapatıp soğumaya bırakalım. Badem ve fındıkla bir krokan yapalım. Bir bardak şekeri tencereye boşaltıp karamelize şekilde eritelim. Eridikten sonra badem ve fındıkları koyup biraz karıştıralım. Ocağı kapatıp krokanı yağlı kağıt üzerine dökelim ve soğumaya bırakalım.
Soğuduktan sonra sert bir cisimle vurarak birbirlerinden ayıralım. Daha sonra rondoya koyup macun haline gelene kadar çekelim. Bir seferde sığmayabilir. Ben iki seferde çektim. Soğuyan krema, krem şanti ve macun haline gelmiş krokanımızı tekrar miksere alıp iyice çırpalım. Bu şekilde güzel bir krema oluyor. Sıkma torbamıza doldurup bir kenarda bekletelim. Pişen küçük simitleri tırtıklı bir bıçakla ortadan ikiye keselim. Ve içlerine kremamızı sıkalım, kapatalım. Hepsini bu şekilde tekrar edelim. Büyük parçayı da aynı şekilde kesip içine kremamızı sıkalım. Üzerlerine pudra şekeri gezdirelim. Yapan herkeslere afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma üye olursanız çok sevinirim.